MocoLoco herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün yeni bir serimiz olan Half-Life Xen Warriors ile karşınızdayım. Ee, bu serimiz yine bir Half-Life'ın modu, Half-Life Zombie Edition gibi. Orada zombileri, headcrab'leri kontrol ediyorduk. Bakalım burada kimi kontrol ediyoruz. Çok yabancı gelmeyecek. Evet, tanımışsınızdır eminim. Şu an kim olduğumuzu hala anlamadıysanız Half-Life'ı sevgiyle bırakabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü Half-Life eğer burada olsaydı eminim sizden bunu isterdi. Bakalım. Şş, beyler ne yapıyorsunuz? Okey. Vay be. Okey, dördüncü arıyorum. Geleceğim mi? Madem gelmiyorsun geber it, bana ne? Yok. Arkadaşlar bir şeye bakacağım. Oyunun sesi kısmıştım ama demek ki biraz daha kısmam gerekiyor. Hak etmiyor bu kadarını bile. Şerefsiz köpek. Bakalım F altı diyelim. Girdik. Portala girdik. Ay. Düştük. Allah'ım ne kadar iğrenç yürüyor ya. Vay beyler ne yapıyorsunuz? Continue to cave to left in metal. Cave. Cave. Ben bu cave'den girmek istiyorum. Geber. Kaçma, sen de gebereceksin. Vortigaunt'lara elim. Vortigaunt'lara elim. Aslında bunlar bizim dostumuz. Bizim bu oyundaki düşmanlarımızı söyleyeyim size. Um, yani bütün insanlar bir kere düşmanımız olacak. Bir de zombiler, headcrab'ler düşmanımız olacak. Çünkü arkadaşlar, yani size kısaca şöyle bir canım full, ben niye burada bekliyorum? Size şöyle bir bilgi vereyim. Ee, biz Xen Warriors'lar, yani Vortigaunt'lar. Ee, bu şu anki yaratık. Bunun ismini bilmiyorum ya. İşte bak ya. Vortigaunt'lar, biz, başka Nihilant var, boss. O koca kafalı şeyler filan. Biz aklı başı yerinde e, Combine'lar var ya Half-Life ikide. Bizim gezegenimizi istila ettiği için onlar yüzünden dünyaya saldıran bir grup insanız. Bir grup askeriz ya, savaş askeriyiz. Headcrab'ler ise beyinleri yok headcrab'lerin. Ve onların oluşturduğu zombilerin de beyinleri yok. Onlar her şeyi öldürmek için yaşıyor. Her şeyi, var olan her şeyi. Yani bizim gibi değiller. Yani biz on, onlarla biz de düşmanız yani. Oyunda fark etmişsinizdir. Herkes herkesle savaşıyor.
Oh. Ya hakikaten şap, shotgun olmadığı sürece sıkıntı yok. Oo, yalnız efsane düştü. Burayı hatırlarsınız. Biz Gordon Freeman'la buradan gitmiştik. Buradaki merdivenden inmiştik. Yani böyle bir yere gelebildiğimize göre aslında Half-Life Edition'da da vardı ama belki bir umut bu oyunda Gordon Freeman'la karşılaşabiliriz. Bunda can almadı. Adamlar üzerinde duruyorsun. Hiçbir şeye basmıyorsun. Ben E'ye basıyorum şu anda ama olmuyor bir şey. Şu an basmıyorum, bir şey fark etmiyor. Geber köpek. Tamam, yeter bu kadar. Open. Oh. Aha. Wait a minute. Şurada mı acaba? Ha? Bak ya. Bak ya. Bak ya. Ki dediğim gibi bizim bu oyundaki tek dostumuz biz, yani bizim ırkımız, bunlar da mı düşmanımız? Arkadaşlar belli ki yine fark ettim, bunlar da beyinsiz. Bizim bu oyundaki tek dostumuz, ya tek değil de birden çok dostumuz var. Bunlardan biri kendimiz, diğeri Vortigaunt, diğeri koca kafalı askerler, diğeri boss'umuz Neyland. Yalnız sayfa cinayet ha. Bak bu shotgun var ya, of bu shotgun. Gidiyordum az kalsın ha. Allah'ım yarabbim ya. Yok artık. Ha. Az önce tadı tekini dolduruyordu ne diyor, diyorum ne yapıyorsun sen? Adamı hasta ediyorlar ya. Ya of, çok yavaş bu ya. Ben Half-Life Zombie Edition'ı özledim. Basıyordun iki saniyede dolduruyordu. <coughs> Bakalım, büyük ihtimal şimdi şuradan gideceğiz ama şurada bir kapı da var. Oraya da bir bakalım. Bir dakika. Yani az önce taramalıya bağladım. Bir değişik bir şey oldu. Tamam, çok güzel. Ha. Burası yine buraya çıkıyormuş. Tamam. Burayı yoldan saymıyoruz yani. Doğru yol bura. Allah G-Man. G-Man. Geber lan G-Man. G-Man. G-Man, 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 G-Man. Nazlı G-Man. Ak saçlım. Bağrına düştüm Nazlı G-Man. G-Man, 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 man. Şey mi yapacağız acaba? Çok güzel. Fake yedim. Allah dur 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 dur. Öbür tarafa doğru yapayım. Belki öbür tarafta bir şey var. Tahmin ettiğim şey mi? O ben bunu çok seviyordum. Dınınının. Kutumda büyük hissettiğimi söylemiştim. Yine de sen bana aç dedin. Ben kutumda büyük hissettiğimi söylemiştim. Belli olacağı belliydi. E biz ne yapacağız? Bunu mu ittireceğiz? Tabii ya. Tabii ki. Hadi bismillah. Yok ben saymıyorum. Hiç iki saat şimdi canı doldurmakla uğraşamam. Daha güzel bir yeniş yapmam lazım. Ha tamam. İşte şimdi ya böyle şeylerle gel bana ya. Aa, mikrofona yine kafa attım. Ya bu sefer yumruk attım. Oo, kapı şekil. Bayağı şekil duruyor.
Bak. Bak ya. En ücra köşelere koyuyorlar. Profesör? Profesör? Bunu kim yaptı profesör? Bana adını verin. Sen yaptın ya geri zekalı. Aa, bunu kardeşim yapmış olmalı. Kardeşim Xen Warrior iki bin üç yüz doksan yedi. Ben iki bin beş yüz kırk ikiyim.
Well, it looks like we won't be working together.
Ha? Ha? Az önce G-Man bana bir teklifte falan mı bulundu? Ben mi yanlış anladım, bana bir teklifte falan mı bulundu? Lan. Ananı sikeyim. Sen mi yaptın lan bunu? Vay şerefsiz. Ya, bir saniye. Biz beraber çalışmak, we have to work with. What the fuck is going on ya? Benim kafam bayağı karıştı. Ay şerefsiz. Aha. He he he. Patladı bile. Lan patlamamış. Hala ayaktayım. Yıkılmadım. Ayaktayım. Lan. Ha. Kırılmıyor. Çok güzel. Hayır. Bunlar da mı bize düşman lan? Allah'ım bunlar, bir bunlar kalmıştı güvendiğim be. Allah'ım güvendiğim bütün dağlara karlar yağdı. Ben ne yapacağım? Ya bağırma lan milletin içinde. Yeter. Bunlar içinde yeter. Bakalım dalacak mı? Şerefsiz. Tam aferin oğlum diyecektim. Geldin ettim bela. Bu oyun oynanış bakımından Zombie Edition'dan <clears throat> bir adım daha zor yapmışlar. Onun karşılığı olarak da yani daha önceden ölmüş birinden de can alabilme özelliğini eklemişler. Onda sadece bizim öldürdüğümüz taze etten alabiliyorduk. Wow. Ne kadar zor bir düşman. Bir an cidden ölmüyor dedim.
Hmm. Mantıken ben oraya sığmam. Ama şu an mantık dışı bir oyundayım. Yani ben oraya sığarım. Aha. Surprise motherfucker yaptı yine ya. Yapma bunu. Bakalım. Hiç or oraya hiç gitmek istemiyorum. Keycard. Ben keycard. Benim neyime keycard? Lan Vortigauntlar hallettiniz mi ben gelmeden? Bana dalmıyorlar. Of, adamın hasısınız. Adamın ham maddesisiniz var ya. Seviyorum oğlum sizi. Ay beni hiç yormayın gı. Tamam ben düğmeyi açayım, siz de alın. Geçmiş olsun. Oh bu çok iyi oldu bak, resmen şu an beleşin Allah'ı ya. Evet arkadaşlar, ben bu odayı çok beğendim. Renkleri falan çok iyi. Ee, videonun sonuna geldik. Yeni bölüme geçmemek için zaman kazanmaya çalışıyorum. Aa, Vortigaunt kankam da oradaymış. Kanka ne yapıyorsun ya? İşte arkadaşlar, o da güzel. Bu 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 bu, bu odayı gerçekten odamı böyle yapmak isterdim. Turkuaz galiba. Bu da yeşil yeşil cesetler. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu seri biraz kısa sürecek gibi duruyor tip olarak. Videoyu beğenmeyi, like etmeyi unutmayın. Arkadaşlar önermeyi, paylaşmayı falan unutmayın. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Bay bay. Bay bay.